Ben denizden doğdum. Ateş mercanı yerim ve tuzlu su içerim. Ben sırtımı balina ile kaşırım. Üstüne de göğsümü larıyla sabunlarım. Ancak akıntı durduğunda ve ay boğulduğunda ölürüm. Okyanus çocuğuyum. Adamı korum ben.
Baba çok güzel girdim, kapattım burayı da. Gerisi sizde, gerisi sizde. Hop! Ona ne arvadını.
148 36 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Ben bugün ormanda Amumu oynayacağım. Full AP olacağım abi. Bakalım kaç kişiye takılacağız. Fightlarda neler olacak göreceğiz. Onun dışında videonun başındaki montaj hoşuna gittiyse şu maviyi kesene kadar moruk like atabilirsin. Telefondakiler her zaman yukarı kaydırarak like atabiliyor biliyorsunuz. 10 bini görürsek efsane olur. Şimdi abi kuşlarıma gideceğim. Brent'cim, Wayne'cim yardımınız için çok teşekkür ediyorum moruk. Onun dışında abi saat 9'da her gün yayınımız var. Gelmeyi unutmayın bu arada. 100-150 kişi falan oluyoruz genelde No Live'da. Cidden yani bu kadar mıyız diyorum. Ben niye Q açtım? Allah beni kahretsin. Konuşmaya daldım. Benim bu kuşlara girmemdeki asıl sebep E açıp seri seri kesmekti. Dalmışım moruk ya.
Ne salağım ben lan.
Neyse şimdi kırmızıya gideceğiz. Oradan bir gank deneyeceğiz abi. Yorumda linkimiz var. Videolardaki enerjimi korumaya çalışıyorum abi yayınlarda da. Gerçekten çok güzel yayınlar geçiyor. Özellikle eş aldığım zaman, eşmit yaptığım zaman bekliyorum saat 9'da aklınızda bulunsun. Fanteziye başlayalım. Topta Irelia var, Teemo var. Kanka bir tane daha pot basıyorum. Beni bayağı geri düşürdü bu E açmamam. Tık öl kanka, öldün mü? Mükemmelsin. Sana geliyorum kuşum, çok minyon var. Tehlikeli olacak biraz ama 3 level olurum diye düşünüyorum. O adam ona girer bu arada. Burada beklemem daha stabil olacaktı. Ben de şuradan 3 oldum. Bak şimdi girecek, tamam mı? Bekliyorum.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Taktik sana saldıracak oğlum o. Ben biliyorum ya. Ama oha be.
Ver lan bilgisayarı.
Ha be, bir tane vurabilseydim şöyle.
İndir elini, indir babanın avradını.
Aman tanrım, ölecektim. Vula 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 ölüyordum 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 Allah.
Sana ölüm getirdim, ölüm.
Oh my gosh. Olay budur moruk. Olay budur. Çok ince oynadık. Vallahi billahi mükemmel oynadık be. Oh shit. Everybody Fucenza.
Benim okuduğum mektebin koy.
Gelelim Fako arkadaşlar. Şu yan primi alacağım. Mitte kata varmış. Ananı arvadını görmedim, bir an bana geliyor sandım. Şöyle totemimi de çekeyim şuraya. Şunu aldıktan sonra katayı bir deneyeceğim abi. Benim ana mavi üstündeki neyse canı fullledik. İlk olarak E fullüyoruz. Çok güzel başladık. Şöyle alttaki ampiri de alabilirsek botumuz da kill aldı, mükemmel. Kankacım şöyle şöyle geçeyim. Ucundan ucundan geçeyim. Kimseye görünmeden, bir zararım olmadan.
Çarpım olmayacak. Tek sıkıntım bu. Kha'Zix'e tekrar karşılaşırsam diyecektim. Bende kırmızı var. Ona güvenerek gidiyorum abi. Allah adamın kata geliyor.
Neredesin sen keke?
Ananı dayım bak aman öyle deprem şey benim ben hizmet juhani.
Kapat bilgisayarını. Virüs olur, türüjen olur, tırıvat olur, girerim bilgisayarına tokat manyağı ederim seni.
Ben sana ne diyeyim ki? Neyse fazla söze gerek yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Olacak böyle. Takım arkadaşlarınız, bu takım arkadaşlarınızı taşımanız gerekecek. Gayet sakin bir şekilde. Neyse devam abi, kurtlarımıza giriyoruz. Ananı arabadan alamı ki moruk. Neyse çok fazla laf etmeyeceğim. Sinirleniyorum ben düşündükçe. Devam. Moral bozmak yok. Şimdi bunu aldık. O Kha'Zix'te karşılaşmamız lazım. Bir kere daha o öcümü almam lazım. Bunu aldıktan sonra nereye gidelim abi? Çok fazla mana harcamadan şu Gromp'u alayım çarpla beraber. Oradan ninja gank yapacağım bota. Brand ne yapmaya çalışıyor?
Bilmiyorum ki ne yapmaya çalışıyor yıkık.
Anlamış değilim ama bir şeyler dönüyor moruk. Şöyle şunu alacağım. Çarpımda çaktım. Şimdi bota geliyorum. Ninja'ya boş verdim. Brand de arkadan geldiğine göre ben de geliyorum. Biraz beni beklerse, biraz beynini çalıştırırsa beraber gank atarız diye düşünüyorum.
Buna vur, buna vur, buna vur şimdi, şimdi buna vur, şimdi buna vur.
Kill de bende kaldı. Devam edin abi bunun. Flash'ı, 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 flash'ı varmış ya. Tüh. E'si varmış. Adam bu arada counter gank için bekliyormuş ya. Daha doğrusu gank için bekliyormuş ha. Bildin mi? What? What? Ne alaka be? Allah seni kahretsin ya. Ejder. Abi ejder kalktığı için duvara yapıştım. Sülük gibi adamı gidemedim. Havada kesiyor ya hareketini. Ne yapıyorsan yap. Saçmalığa bak ya. Kha'Zix de beni bekliyor orada. Vallahi billahi. Hadi Brand. Hadi Brand.
Lan ne bu lan?
Çok güzelsin. Çalayım çalayım çalayım. Hop. O ananı arvadını.
Kestik ya. Aferin lan ayı oğlayı.
Gene kata geliyor. Gene İrelia. Gene İrelia armut topluyor. İrelia gene armut topluyor.
Bana bak klas, kafanı kaldır kameraya bak. Koydumun çocuğu, sağa sola bakma.
Kata. İrelia'cığım sen de onu umarım kesebiliriz de. Vallahi hop aldık bu sefer. Vallahi aldık, bu da bende kaldı. Şu an mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. 6 dakikada 4 kill. Bakalım toptaki Fiora da ölmüş. Şunu çalayım abi şöyle serisinden. Şimdi karşı kırmızıya çökeceğim. Hatta kırmızıda yakalayacağım, onu keseceğim orada, dur bir dakika. Dur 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 dur. Oradan 6 level oluruz herhalde büyük ihtimal adamı kestikten sonra o XP. Aha.
Heyecanlandım.
İlk abi çarpı şeye atacağım. Kırmızıya atacağım. 480. Adam şok oldu. 6 level olmayı ümit ediyordum ben ama. Ben 6 level olmayı ümit ediyordum ya çarplı çalıp onu.
Başımıza bela oldu gitti ya.
Da geldi bile. Ay ananı arvadına tüküreyim.
Bırak ben gideyim koyayım.
Kata kata bitirdim beni kata. Allah kahretsin seni. Bot da geldi adamların. Adamlar moruk FBI gibi oynuyor ya. Nerede action var gözlerim yine de lan oğlum.
Bir şey demiyorum ben bu çocuklara ya. Brand akıllı bak. Bizden bir Brand akıllı oynuyor. Yavrum 3 kişiye karşı da yapmaz. Çok oldu Brand. Brand bizim, evet kata her yerde biliyorum. I know bro. I know bro. Gir lan buna. Gir lan. Gir, E'si gelecek şimdi o çocuğun. Sana atlayacak. Bekle. Şu an W'sünü bekliyor. Hop. Güm. Ne? What?
Olamaz.
Ama nasıl? Ama nasıl be? Saçmalık. Şu kuşlarını çalayım.
Gittin mi burada mısın Tarak? Kaşınmanı senin maymun oğlu maymun.
Gel lan buraya. Olay budur moruk. Ha? Soru işareti, sen kimsin lan bana geliyorsun kesmeye? Ha? Alırım aklını Mike. Ha, sana soru işareti. Alırım aklını Mike. Mike. Yazamadım da. Burada action var.
Ulan millet uzaya gitti, sen alfabeyi Türkçeyi bilmiyorsun.
Aha top. Kha'Zix.
Allah'ın cezası.
Cana bak, cana bak. Gel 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 gel. Ormanına gir. Aferin kuşuma. Aferin kuşuma. Senin anan arabadan hareket etme sen. Bak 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 bak. Fiora bak orada.
Lili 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 li. Lili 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 li.
Yapmayın benim adamım ha. Yapmayın. Yapmayın be.
Sarsıntı geldin mi oğlum? Ha keka.
Oh my god. Oh my god. Perfect oynuyoruz abi şu an. Perfect bir oyun. Kata gene bana gelmesin. Kata gelmiyor değil mi bana? Bak gelmesin, bozuşuruz. Bir görünmüyor haritada ama umarım bota gidiyordur diye ümit ediyorum. Şöyle kafa atacağım çünkü çalıya. Allah. Bana geliyormuş ha. Sanki emin olamadım. Brand oradan ağrıyor. Kardeşim senin yapamadığını Brand yapıyor. Sağa sola koşturuyor çocuk sağ olsun. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama nerede sende o şey? Şunu çalayım da abi. Expat diyeyim, 1.5K para oldu. Şimdi bota gideceğim. Bota ulti atacağım. Oradan ejderi alacağım. Her şey planlı. SS ver bari. Abi direkt Zhonya parçasını alıyorum. Neden? Çünkü ben güvenmiyorum şu an takıma. Çünkü herkes fit diyor bizim takımda. Bot 3-0 mid kastı. Toptaki elemanı düşürdük. Bak bak bak. Aha, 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 Kha'Zix'i gördüm. Ne yapıyorsun? Aha. Adam geldi. Çok güzel bir flash. Çok güzel. Madem flash attın niye geri dalıyorsun? Madem flash attın niye geri dalıyorsun çocuk? Bak beni delirtme bak. Gel lan buraya. Kendi adama E atacak diyecektim. Attı bile demeden. Güzel güzel güzel. O adamı ben nerede yakalarım şimdi onu düşünüyorum. Şu an Q'yu da fullleyelim. Şöyle dönüp geleceğim katacım. Geliyorum oğlum. Geldim oğlum. Sen burada da mı görüşün var ya senin? Sen nasıl bir şeysin ya? Kardeşim planlarımı alt üst ettin Kha'Zix. Tamam, kata gelecek şimdi. Katayı bekliyorum. Kata gelmedi. Hayret. Nasıl olur? Nasıl kata gelmez? Gecikti anasını satayım. Şu kırmızımı almak istiyorum. Yarım saattir orada beni bekliyor bu arada.
Lan kıha sana koçluk dersi vereyim mi? Hi? Vereyim mi kanki? Ne diyorsun? Bakayım sataştım bir bakayım ne diyecek. Ejderi pinkliyor bizim çocuklar. Alacağım alacağım, relax. Bak abi kuşları keserken 10 numara görüyor musun? Tık tık. Sıfırlanıyor çünkü. Katı atlar mı ona? Yok. Bakayım farm durumları ne bunların? 77 iyi farm yapmış herhalde ya. Abi hep planlarım ters oluyor ya. Bak şimdi bak gördün mü? Bak adamın kırmızı çıktı. Ben ne yapayım şimdi? Bu kırmızıya gitmeyeyim mi? Ne olsun istiyorsun? Gideceğim yine saklanacağım bakayım. Bu sefer çalıya totemini atacak mı? Akıllılık yapacak mı? Yoksa yine bildiğini Lan ha dışarıdayım sandım. Bildiğini okuyacak mı derken ben bunu beklemeyeceğim. Ver abi. Ne vereyim abime? Koçluk mu istiyorsun? <laughs> Abi. Abi. Abi bota gidesim var. Çok gidesim var. Geliyorum bot. Bot geliyorum. Ağlamaya çok unutmayalım. Bot neler yapıyorsun? Bu ananı arvadını ya. Ucundan tutmadı. Kha'zix gene topa çıkmış. Mid gene mi ölüyor? Mid gene ölüyor. Mid durdurulamıyor. Mid, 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 mid hemen dönmeyi tercih etti abi adam. Akıllı bıdık biliyor çünkü geleceğimi. Şunu alalım. Ölün. Şuradan ejdere gireyim. Orayı keseyim ejderi keserken. Evet, ejderi aldım. Amu gel diyor bana. Bak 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 bak. Amu geldim amu. Geldim gir. Aha benim adamı yakaladım. Kata geliyor, kata geliyor. Kata geliyor. Hadi be aslan parçası be. Ya sen niye hiçbir şey takip etmiyorsun? Niye bu kadar geç takip ediyorsun ya? Amumu ne var ne var ne, gelmiyorum sana. Sana gelmiyorum. Sana gelmeyeceğim moruk. İstediğin kadar geber. Şurayı alalım abi. XP'mizi 10 yapalım. 10 yaptıktan sonra bakalım. Alanımız 7 level. Karşı ormancı farkı çaktık abi adama. Bot. I'm coming. I'm coming. Nereden gideyim abi bota? Bro keke geleceğim mi? Gel. Gel lan gel işte, ben niye dönüyorsun ki geriye? Ben anlamıyorum moruk bunları ya. Hop. Lan ne güzel tutmuştum be. Gelseydin şu an ne olmuştu? Ne olmuştu şu an gelseydin? Bende Zhonya var. Sıkıntı değil çok da. Adam ölmedi. Adam ölmedi. Ah kata gene geliyor. Gene mi geldin? Tamam. Benim Zhonya'm var. Sıkıntım yok. Hop. Tertemiz moruk. Kanka aldın mı onları? Alırsın lan sen. Boom. Çok güzel. Kha'zix geldikçe ölüyorsun, gelme. Kha'zix de topa çıktı. Topta arkadaşı var herhalde. Ben anlamadım. Hop. Birkaç arkadaş bulalım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Neyse ben de bir topa çıkayım. Şurayı alacağım abi. Burayı aldıktan sonra beyaz açacağım. Ben de bu topa çıkayım. Ayıp olmasın. Vallahi. Adam yarım saattir topta ya. Aha geldi. Ay.
Peki benim buraya bombardıman yapmam yok mu? Ama şu güzelliğe bakar mısın? Şu güzelliğe karşılık verememeleri abi. Şu güzelliğe karşılık verememeleri. Bekleyin geliyorum lan. Çık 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 çık. Şimdi girsem mi? Ay senin ana, ne yapıyorsun ya? Öyle ultim atılır lan. Öyle ultim atılır lan. <laughs> Sağ gösterip sol vuracaksın abi. Bu işler böyle. Adamların beklemediği anda bir şey yapacaksın. Kanka ejder mi diyorsunuz? Dur orada katamata bir şey vardı. Ona gözükmeden şöyle kurtlarımı alayım da ben. Sonrasına bakarız. Sen git bakayım ben orada mıyım? Olmadı ejder alıyorlardı zaten en fazla. Bak bakayım oraya. Baktın mı? Tamam. Oha canı fullledim lan. Kanki gir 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 gir. Ejdere gir. Ejdere arkaya totem attılar zaten. Çarpım yok ama. Ana. Ana. Vur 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 vur. O kata gelirse biz onu nasıl tutacağız? Onu tutmamız lazım. Bak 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 bak. Kat. Allah kahretsin be. Tuttum abi. Tam ultisi yok şu an. Ultisi yok şu an. Çok güzelsin aslan parçası. Tamam ultisini kapattık. Gerisi çöp zaten katanın. Tık. Ay kıs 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 kıs. Vuramadım. Vuramadım. Tutamadım. Tutamadım. Neyse ben gidiyorum ejderha. Gel kanki bunu alalım. Evet ejderimizi aldık. Şimdi. Velasım orada bir senle var. Sen de nereden görüyorsun bizi? Sen ne o? Abi karşı mavi çıkıyor. Şimdi karşı mavi çıkacağım. Kazık zaten botta görüyoruz şu an. Kuşlarını almaya çalışıyor. Şu an karşı mavisi çıktı. Hop karşı orman önemli. Sürekli abi almaya çalışıyorum. Şu karşı ormanı temizleyelim. Bayağı geri düşürüyor. Adam geri düştüğü için de bizim ormana girmeye cesaret edemiyor. Girerse bile direkt cezalandırıyorsunuz öldürerek. Bayağı bir etki. Kanki öl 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 bitti. 3 kişi toplanmışlar. Toplu adamları severim. Geliyorum. Allah aşkına. Bak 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 bak. 5 kişi oldular. Zonyam da geldi. Kızlar açılsanıza. Allah aşkına açılsanıza.
Ben denizden doğdum. Ateş mercanı yerim ve tuzlu su içerim. Ben sırtımı balina ile kaşırım. Üstüne de göğsümü larıyla sabunlarım. Ancak akıntı durduğunda ve ay boğulduğunda ölürüm. Okyanus çocuğuyum. Adamı korum ben.
Baba çok güzel girdim, kapattım burayı da. Gerisi sizde, gerisi sizde. Hop. Ona ne arvadını. Easy peasy. Yavrum benim. Şöyle hemen kendi itemime çıkacağım. Amumu iyisin dostum. Dostum diyenler genelde vurduruyor ılık tipler. Allah'ım yarabbim ya. Ben biliyordum bu çocukta sıkıntı olduğunu. Çocuk normal değil abi. <clears throat> <laughs> Doğru. <laughs> Şunu alalım. Sonra bakalım. 1-4 tane daha ulti atabilecek miyiz? 1-4 ulti daha çakabilecek miyiz? Kızlar. Aha. Kata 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 kata. Ananı arvadını dur. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bak önce abi sakin olacaksın. Ulti atmasını bekliyorum, tamam mı? Ya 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 ya. Of, vuramadı biliyor musun? O vurduğu hasara öldüm tamamen. Melisa Gral, bu bilgiyi vermeyecektin abi. Teşekkür ediyorum. 50 artık istek kutun olacak artık. Melisa 50 artı istek kutun olacak yarın. İyi iyi, oyun uzun sürmesi güzel oluyor bu arada. Hani iki takım da eşit, ne yapalım diyor. Ne yapmayalım ki? Hop kanka, Seabro öldüremez seni, merak etme. Merak etme. Son saniyeye kadar bekliyorum. Riskli bir hamleydi ama bir daha Q atmasını bekledim. İnşallah ölmezsin diye, ölmedin. Şu kırmızımı alacağım. Umarım almazsın beyincim. Gerçi senin alman daha worth lan, al al. Al, helal hoş olsun. Helal hoş olsun. Skorun da fena değil. Ama bunlara da gelip salça olursan seni yerim. Seni yerim, bizimkiler geberdi. Koş. Daçım koş. Bak şimdi flash'ım da var. Bak bak bak. Oyna bak, oyna bak, oyna bak. Bak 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 nasıl kaçıyorlar. Geldim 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 geldim. Oyna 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 oyna. Kat ölmüş zaten. Gel buraya. Oha, nasıl tutamadım be. Aha, onlar da orada. Nereye gitti o? Aha, kaçıyorlar. Bak buradan yardıma gelecekler. Tık. Kuleye mi vurdum ben, bana mı yanlış geldi? Ben kuleye mi vurdum az önce? Ben kuleye mi attım az önce? Efendim canım. Efendim. Efendim. Efendim canım dedim, elin ayağına dolaştı diyor. Reis sakin ol ya. Kız bir şey diyecek. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye susar mısın? Ben Amumu oynayanlara üzüldüğüm için sana kill veriyorum sevin diye. Vay ananı arvadını ya. Bu hiç beklemiyordum. Bu kadar kötü bir şey yazmasını gerçekten beklemiyordum. Hani pire girelim olurdu, duo girelim olurdu. Herhangi bir başka bir şey olabilirdi, çok iyisin falan. Ama şunu yazmanı harbiden beklemiyordum ya. Arkadaşlar eklemeyeceksiniz büyük ihtimal. Ekleyeceğiniz varsa da ekleyesinizin kaçtığını biliyorum bu espriden sonra. Onun araba seni bu espri yüzünden kesiyorum, tamam mı? Affet. Affet kral. Seni de hem itemini çalıyorum. Arkadaki elemanına da hop Q'mu atıyorum. Brent yardım et artık be.
Oğlum Kha'zix ne kasmış lan? Ben de diyorum niye ölmüyor abi? Tipe bakar mısın şunun? Ananı arvadan iki kili nasıl aldı? Yanmaya aldı. Birini orada aldı, birini burada aldı. Bak bak bak, kastı iteme bak. Ben de diyorum niye birden hasar yemiyor bu çocuk? Ulti basıyorum, şeye basıyorum. Rahatsız ya. Ya ben ya bak. Kaşınma oğlum. <laughs> Aa, gat beni mi sınıyorsun? Moruk bak. Ben sana bir kill verem. Sen bana 5 kere ver. Kill. Eşitlenir. Çünkü benim verdiğim şey önemli. Ben sana para vereceğim. Vermeyeceğim. Şu anda verebilirdim. Yani bir K gold verebilirdim az önce öldürseydim beni. Neyse geliyorum. Ben onu tekliyorum. Onu tekleyeceğim, dur. Geliyorum lan teklemeye. Ne? Kill kill ne ne ne? Oy. Uppala ve de cuppala. Hadi bağcılar köşe başında bekliyor bu ayanlar. Hop. Ananı arvadını. Ananı arvadını. Şu adam geri dönecekti pasife. Oha. Ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun sen ya? Abi bir candan pasife döndüğü için yaptığı harekete bakar mısın ya? Ama bu cesedinin yanındayım. Beraber yatıyoruz. Dua mı okuyorsun? Sen sanki kilo almışsın bacım. Oyun muhabbeti şu an oyundan çıktı. 5 dakikadır çok farklı yerlerde şu an. Oyuna oyuna konsantre değilim ha. Evli misin kardeş? Yok moruk dolum. <laughs> Sen değil zaten. Bana demiyor musun? Bana demiyor musun? Adam gibi adam. Neyse dur halledeceğim. Bak ben çok güzel tutuyorum aslında ama bizim takımda iş yok biliyor musun? Bizim takım böyle biraz gayret etse, biraz bir şeyler yapsa. Ananı arvadını. Bomba patladı. Bak oraya girerim tamam mı? Çok çok basit de girerim oraya. Üçünü birden tutarım ama. Aa. Aa. What? Ananı arvadını. Yok abi kata çok deli kastı ama ben bu çözüme bir çare bulacağım. Buna bir çare bulacağım, bekle. Tamam şu an okeyim. Script açtım. <laughs> Brent'cim benle oynarsan güçlerimizi birleştirirsek kazanabiliriz. Miss Fortune ultisini attı. Ben buraya bir kafa atayım bakayım ne çıkacak. Bir şey çıkmadı. Güzel güzel güzel. Baba şunu yok edelim hemen. Şunu yok ettik mi mükemmelsin. Kata direkt giremez zaten. Kata direkt giremez. Onu ben CC'ye sokarım, öyle atlayamaz birden. Kırmızı yok. Mavi yok. Şuraları bir tarayalım. Bot yarmış. Bota gidiyoruz. Koşun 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 koşun. Koşun bota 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 bota.
Çok güzelsiniz abi. Katı direkt yok oldu. Mükemmelsiniz. Devam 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 devam. Devam bottan bottan devam. Devam abi. Kill almamız lazım. Şuna gireyim mi ben? Tamam girdim, olmadı. Olumsuz. Kaçın. Kaçın. Çıkın geri. Takım geri çekil. Cünk bu kadar mı fark eder? Eder kardeşim. Eder kardeşim. Mez mi? Kata bak içerledi kata, görüyor musun? Hop. Kanka bunu tuttum. Bende daha var. Daha bende bir sürü şey var. Zonya'm var. Allah. Kule hala bende. Tamam abi. İnhiyi alırsak çıkarsak buradan çok güzel olur bizim için. Kanka şunu bir indirin. Adamsınız. Olayımız budur. Şimdi çıkın geri abi. Kızlar arkasından giriyorum onların. Bak arkadan giriyorum. Tamam çıkın çıkın çıkın, vazgeçtim. Tamam abi şu an okeyiz. Şu an okeyim, girebilirim. Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim. Güzel güzel. Rakibi katlet. Gel gel gel. Ben girmem bu pasife. Tamam kaçalım abi o zaman. Madem olmuyor kaçalım. Tamam. Kata seri yap. Aa Brent. Katayı nasıl kestin Brent? Brent sen mükemmel bir detaysın Brent. İnanamıyorum sana abi. Katarina'yı kesti tek başına. Sen az önce ne diyordun lan bana? Ha? Sen ne konuşuyordun lan orada? Ha? He yavrum benim. Devam. Tamam şu an oyunu bitirdik mi? Bitirdik büyük ihtimal diye düşünüyorum. Baba çok güzel oyunla karşı karşıyayız. Hatta bitirmeyelim. Biraz daha uzatalım. Ne diyor? Soru işaretini oğlum velet misin? Oğlum soru işareti atınca çok tilt oluyorlar biliyor musun ya? Vallahi çok tilt oluyorlar. Şimdi iksirimi de alacağım. Full artı full bir şekilde full AP çıkacağım abi. Kata buna da atla adamsın. Atladın mı? Süpersin. Bakayım bakayım bakıyorum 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 bir yandan. Analiz tamam. Atlayacak buna. Hop atlamadı be. Atlasaydı yok olmuştu. Baba girelim. Kule altı giriyorum. Şuraya bakar mısın? Şuraya bakar mısın? Lan kule ne vuruyorsun bana öyle? Oha. Baba mükemmel ya. Mükemmel ya. Evet. Son bir fight'la kapattık. QQ. Hop. Tertemiz abi. Evet, video hoşuna gittiyse abi şu an çıkarken like atabilirsin. 30-35 dakika video oyunu oynadık. Harbiden like atıp çıkabilirsin. Öpüyorum. Canlı yayında gelmeyi unutma. Saat 9'da. Bay bay.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?